Kıymetli hemşehrilerimiz, Sayın Valimiz Doktor Naci Aktaş'ın himayelerinde Uşak İl Özel İdaresi olarak yürüttüğümüz yangını önleme ve yangınla mücadele çalışmaları kapsamında yangın tankeri olmayan köylerimize tanker dağıtımını tamamladık. Bilindiği üzere yaz aylarında artan orman ve anız yangınları ilimizde büyük bir sorun teşkil ediyor. Uşak İl Özel İdaresi tarafından köylerimize tahsis edilen yangın söndürme tankerleri ilk müdahalede çok büyük önem taşıyor. Şimdi sizlere bu tankerleri doğru ve etkili bir şekilde nasıl kullanabileceğimizi adım adım göstermek istiyoruz. Tankerimiz 2,5 ton su alabilecek kapasitede olup bir adet traktör ile yangın tankerinin arasını bağlayan şaft aparatı bulunmaktadır. Tankerimizde 20'şer metrelik 3 adet yangın hortum bulunmaktadır. 2 adet düz lans bulunmaktadır. Tankerimizde 1 adet 3 metrelik su dolum hortum bulunmaktadır. Tankerimizin alt kısmı giriş, üst kısmı çıkış olarak ikiye ayrılır. Tankeri doldurmak için en uygun su kaynağı köylerdeki su dolum noktalarıdır. Tankerimizde 3 adet dolum noktası bulunmaktadır. Dolum yapılırken 1 numaralı vana her daim kapalı olmalıdır. Daha sonra 4 numaralı vana açılır. 2 numaralı dolum vanasından itfaiye ve tankerlerden veya farklı su kaynaklarından su dolumu yapılabilir. Su dolum hortumumuzun bir ucunu 2 numaralı vanaya yerleştirdikten sonra diğer ucunu su kaynağına yerleştiriyoruz. Tankerimizin içindeki su seviyesini buradan kontrol edelim. Depo tam dolu olmadan yola çıkmayalım. Çünkü yangına etkili müdahale için tankerimizde yeterli su bulunması gerekir. Yangın söndürme işlemine başlarken birinci vana her daim açık olmalıdır. Pompamıza zarar vermemek için ilk etapta 4 numaralı vanayı açarak tankerin kendi içerisinde devir daim yapmasını sağlarız. Bu şekilde pompa zarar görmez. Yangına basınçlı su ile müdahale edebilmek için tankerimizin sağ ve sol kısımlarında bulunan 3 ve 6 nolu vanalar bulunmakta olup bu vanalar yangın yönüne göre kullanılmalıdır. Yangına etkili müdahale edebilmek için önce 3 numaralı yangın hortumumuzu takıyoruz. Daha sonra 3 numaralı yangın vanamızı açıyoruz. Basınçtan yararlanabilmek için 4 numaralı vanamızı kapatıyoruz.
Tankerimizde yol sulama yapabilmek için 1 ve 4 numaralı vanaları açık konuma getiriyoruz. Daha sonra 5 numaralı vanamızı açık konuma getiriyoruz. Basınçtan yararlanabilmek için 4 numaralı vanamızı kapatıyoruz. Kıymetli hemşehrilerimiz, yangın tankerlerimizin kullanım ömrünü uzatmak adına iklim koşullarını dikkate almalıyız. Tankerlerimizi kapalı alanlarda muhafaza etmeliyiz. Tankerde bulunan suyun tamamının boşaltılması ve tüm vanalarının kontrol edilerek içlerinde su kalmadığına emin olunması gerekmektedir. Ayrıca pompanın alt kısmında bulunan küçük vanadan tüm suyu boşaltmamız gerekiyor. Unutmayın, erken müdahale hayat kurtarır. Bu tankerler köyümüzü, tarlamızı, ormanlarımızı korumak için çok büyük önem taşımaktadır. Tüm vatandaşlarımızı yeşil vatanımıza sahip çıkma adına daha duyarlı olmaya davet ediyor. Yangınsız, güvenli ve huzurlu günler diliyoruz.